Temizlik firması olduğu dönem, tahmin ediyorum 1992 yılıydı. Telefon çaldı. Bir kadın halıları varmış yıkanacak. Alınıp yıkanmasını istiyor. Gittim adrese. Bizim çarşının içinden 10 dakika bile sürmez yürüyerek. Gittim. 60 yaşlarında bir kadın, Anadolu insanı, belli ki İzmir'de yaşamış. Kapıyı çaldım, buyur etti içeriye. Salonda oturduk, biraz sohbet ettik. Bir kahve yapayım dedi. Mutfağa geçti. Hala mutfaktan sohbet ediyoruz. O kadının yaşadığı dönemde, benim de gençlik dönemimde güven sonsuzdu. İnsanların birbirine güveni sonsuzdu. Kapıları kilitlemeye bile gerek yoktu. Öyle hırsızlık olayı falan böyle pek nadir olan şeydi. Bundan dolayı da Anadolu insanı birbirlerine güvenirler, insanlara güvenirler. Bu kadın da Anadolu insanıydı yani. Sonra geldi, karşılıklı kahvemizi içiyoruz. Teyzeciğim dedim, bak dönem eski dönem değil. Öyle önüne gelene kapıyı açıp yalnız bırakma. Sana bir şey koklatırlar. Evi soyup giderler. Sonra halıları aldım. Dedim ki önüne gelene halını verirsen bir daha alamazsın geri. Yani araştır, ciddi bir firmaya halını ver. Yoksa halın geri gelmez. Yani bu duvardan duvara halı değil de işte 4 metrekare, 6 metrekare, işte el dokuması olan var. Makine önemli değil ama bir değeri var yani. Ondan sonra kadın tabii çok iyi niyetli. Kendi yaşadığı yıllardaki gibi zannediyor ortamı. Bilmiyorum benden sonra ne yaptı. Biz halısını yıkadık. Ücretimizi aldık. Halıları teslim ettik. Böyle bir güzel insanla. O zamanın insanları zaten hepsi birbirinden iyi niyetli ve düzgün insanlardı, güzel insanlardı.
Başka bir müşteriyle diyalog. Bostanlı Camisi'nin çevresinde bir evin duvardan duvara halılarını yıkıyoruz. İşte salon falan bitmiş. Ben de dışarıdaydım yani. Hep yani evin içinde bulunmam. Tahmini söylerler bana işte 1,5 saat sonra gel, 2 saat sonra gel diye. Ben geldiğimde onlar bitirmiş olur ya da bitirmek üzere olur bizim elemanlar. Öyle çalışırız hep. Ben geldiğimde eve yatak odasına girmişler. Orayı bitirecekler. Yatak odalarında pek metraj olmuyor. Sadece duvardan duvara döşeseler de görünen yer yüründüğü kadar olduğu için genellikle yatak odalarında çok az bir halı olur yani. İşte 3 metre, 4 metrekare. Zaten fazla da kirlenmez yatak odasının halısı. Adamlara şöyle bir baktım. Komodinin üzerinde altınlar vardı, yüzükler vardı. Ondan sonra ben müşteriye tek bir kadın vardı. Ondan sonra herhalde 40-50 yaşlarında. Dedim hanımefendi, bakın dedim altınlarınızı belli yani onlar oyuncak değil. Öyle şey değil yani. Altınlarınızı dedim ortada bırakmışsınız. Tamam güveniyor olabilirsiniz ama dedim insanoğlu çiğ süt emmiştir. Ana sütü çiğdir yani pişmemiştir. Onun için dedim benim adamlarım yapmaz. Ben eminim yani. Fakat insanların borcu vardır, zor durumdadır. Şeytana uyarlar, oradan onu gözle kaş arasında alırlar. Ondan sonra uğraşırsın. Ondan sonra dedim yani birini eve iş yaptırmak amacıyla çağırdığınız zaman ortada böyle şeyler bırakmayın dedim. Kadın haklısınız dedi. Ondan sonra böyle de bir diyalog oldu. Biz firmayı yeni kurduğumuzda Karşıyaka Naldoken'e doğru, Alaybey'e doğru sahilde bir eve temizliğe gönderdik 3 kişiyi. Ertesi gün bir kadın geldi oradan. 35 yaşlarında ev sahibiymiş. Dedi benim dedi altınlarımı dedi çalmışlar.
Ziynet eşyasını çalmışlar dedi. Ondan sonra dedim öyle bir şey olsa insanların davranışlarında değişiklik olur. Hani ister istemez ya işi bırakır. Yani anca bir profesyonel insan böyle bir şey yaptığı zaman anca saklamasını bilir. Ondan sonra tabii suçluyor firmayı. Sonra ben sürekli olarak arıyorum kadını. Buldunuz mu altınları diye. Başka birisi de almış olabilir veya başka bir yere koymuş olabilir. Sonra dedi ki ben dedi büyü yaptırdım. 40 gün içinde dedi. Hani bu dedi geri getirip teslim etmezlerse o kişi dedi kim çaldıysa veya kimler çaldıysa çatlayacak dedi. Yani kendi kendine öyle bir büyü yaptırmış. İyi dedim, ben dedim hani takip edeceğim adamlarımı. Oraya giden kişiler belli. Ondan sonra tabii o kadın bunu bilerek söylüyor. Hani ben de söyleyeyim diye. Herhalde bizi de korkutmak amacı, bilmiyorum yani ne kadının ne planladığını, ne yaptığını, doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, hiçbir şey bilmiyorum. Ben sadece kadının anlattıklarını tekrar ediyorum. 40 gün geçti. Bizim ofiste çalışanlara bir şey olmadı. Zaten insanlar böyle bir şey yaptığı zaman davranışlarında değişiklik olur. İster istemez yani konuşmalarında değişiklik olur, hareketlerinde değişiklik olur. Ondan sonra öyle bir para çaldılarsa zaten işi bırakırlar. Terk, hani kaçarlar, izini kaybettirirler. Sonra ben kadına telefon ettim 40. günü geçince. Ondan sonra ya dedim bizde bir çatlama matlama olmadı, böyle böyle dediniz diye. Ha dedi, ben dedi buldum dedi işte meğersem yanlış yere, hani farklı yere koymuşum, unutmuşum koyduğum yeri dedi. Böyle bir firma kurulduğunda başımızdan olay geçmişti. Bir tanesi bu son duvardan duvara böyle 3-4 parça bir halı, ince kapı girişlerinde olan böyle bir halı, Bostanlı'da gene. Gittik, aldık halıları. Ondan sonra yıkadık halıları, işte birkaç gün sonra yıkayıp götürüyoruz. Götürdük.
Allah ertesi günü müydü? 2 gün, 2-3 gün sonra mıydı? Neydi? Ofise bir tane kadın geldi. Uzun boylu böyle. Yani normal insan kadından uzun yani. Böyle gözlerinin etrafı doğal morluk var. Yani makyaj morluğu değil. Normal, doğal olarak morluk var. O morluk stresten oluyor. Böyle mesela insan genellikle sinirleniyor. Yapabileceği bir şey de yok. Sinirlendiği konu. Genellikle kadınlar kocalarına sinirleniyorlar. Davranışlarına sinirleniyorlar. Bir şey de yapamıyorlar. Davranış şekli yani. Veya beklenti içindeler. Ne bekliyorlarsa yani çeşit çeşit insanların beklentisi vardır kadınların. Ne bekliyorlarsa olmayınca söyleyemiyor da sinirleniyor, içine atıyor böyle gözlerinin çevresinde o morluklar var. Ben onlara hep rastlıyorum ama 50 yaşın üzerinde oluyor genellikle. Bir tane burada 30'lu yaşlarda bir kadında gördüm. Onu başka bir videoda anlatacağım. Yani genellikle kocalarına sinirlenince oluyorlar. Yani ellerinden gelen bir şey olmuyor. O da stres böyle göz kenarlarında morluk yaratıyor. Dedi ki halılar dedi kokuyor dedi bana. Yıkadığımız halılar dedi kokuyor dedi. Ben onları dedi eve sokamam. Bir tane ünlü bir basketbolcunun karısıymış. Basketbolla ilgilenmiyorum yani ismini söyledi. Ben dedi işte falancanın karısıyım dedi. Bana ne kimin karısı olursa olsun. Ondan sonra ama böyle bir şey yani kadın. Cazgır bir kadın. Allah kocasına selamet versin. Ondan sonra işte yaygara bilmem ne falan. Bizim halı firmasında çalışıyoruz. Çankaya'da toptancı. Onun sayesinde ben çok ekmek yedim yani fabrikalardan falan. O fabrikalara döşer. Sonra fabrikadan ona sorduklarında biz gideriz halı yıkarız falan. Onun sayesinde çok ekmek yedim. Dedim oraya göndereyim de oradan halı rengi beğensin. Ondan sonra verelim kurtulalım dedim. 7 mikron halı incecik böyle. Ondan sonra aradım ben. Kadın yanımdayken dedim Hasan abi. Hasan'dı o karşımdaki benim halı firmasının sahibinin ismi. Hasan abi dedim böyle böyle dedim. 30 metrekare mi neydi? Dedim 30 metrekare 7 mikron dedim. Bir dedim bayan geliyor. Kadın geliyor. Halı beğenecek. Onu dedim verirsiniz dedim. Kadına dedim eskiler yani biz dedim eskileri alacağız. Bir bakalım yani değerlendirme yapalım. Ben onları dedi attım. <laughs> Ya dedim nasıl atarsın ya? Yenisini istiyorsun.
Yenisini istemen için eskisini iade etmen lazım. İşte öyle oradan girdi buradan çıktı, Allah dedim yani yüzüne söylemedim de hani daha fazla belli zaten gözünün etrafı böyle yaşlı falan değildi yani. 40'lı yaşlardaydı kadın. Morarmış yani belli. Dedim Allah zaten içimden belanı vermiş yani. Bu sana yeter bu yani gözünün etrafındaki morluk daha o ne streslere girecek insan yani. Yani ben eskiden beri biliyorum. Hep insanlarla iç içe olduğum için insanların psikolojik durumlarını biliyorum. Sonra gitti geçiyor karşıya Çankaya'ya verdiğim adrese. 9 mikron halı beğeniyor. Bak işte 7 mikron halı veriyor bize. Eski halıyı biz yıkıyoruz, iade ediyoruz. Geliyor bana caz yapıyor. Dedi Hasan abi, İsmail dedi 9 mikron halı beğendi dedi. Abi dedim ver gitsin ya. Ver gitsin. Yani Allah'ından bulsun dedim. Zaten yaptığı sahtekarlık eski halıyı verip yeni halı alıyor. Dedim inşallah yani kullanmak nasip olmasın halıları dedim. Bedduamı ettim yani. Çünkü haksız olarak elde edilen bir kazanç onlar için. Yani 30 metre halıya tenezzül ediyor. Biz halımızı yıkamışız. Telefon edersin, dersin ki ben bunu beğenmedim, gelin alın dersin. Yani böyle olur sistem. Ondan sonra bilmiyorum bizden sonra ne oldu da böyle müşteri manzaraları sadece ben 3 tane 4 tanesini seçtim içinden. Daha binlerce binlerce mevzu var. Bunları da kenarıya müşteri çeşitleri diye kenarda dursun.